Bu yıl evini satmayı düşünenler dikkat! yüzde otuz oranında fahiş bir gelir vergisi ödemek zorunda kalabilirsiniz. Emlak sektöründe vergi kaybını sıfıra indirmek isteyen Maliye Bakanlığı yeni bir uygulamaya imza attı. Değeri artan bölgelerde bulunan evlerin rayiç bedelleri yeniden belirlendi. Ama rayiç bedellerin güncellenmesi ev satışlarından alınan vergi oranının da artmasına sebep oldu.
Belediye rayici beş yüz bin lira, gerçek değeri bir milyon lira olan bir dairenin emlak rayici de sekiz yüz dokuz yüz bin liralara kadar yükseldi. İşte, e, yaşamış olduğumuz temel tartışma da buradan kaynaklanıyor.
Uygulamadan haberi olmayan ev sahipleri dikkatli olmazlarsa yüksek vergi ödemek zorunda kalıyor.
İşte beş yüz bin liradan sekiz yüz bin liraya olan artıştaki fark, satışta eğer beş yıl içerisinde dairenizi satıyorsanız o aradaki farkın yüzde otuz otuz beşe yakınlık kısmı da gelir vergisine tabi. Tabii de bu çok ciddi bir şekilde bir, e, isyan noktası oluşturdu.
Hem uzmanlar hem de gayrimenkul danışmanları vergi cezası yememeleri için ev sahiplerini dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.
Kendisi rayiç bedel, e, belediyede belirlenen rayiç bedelinin üzerinde bir rakamla bu dairesini az bir yüksekteki bir rakamla satışını gerçekleştiriyor. Ama yeni çıkan kanuna göre de belediyenin belirlediği son duruma göre bu satışı yapması gerekir. Aradaki farkı bir sekiz ay sonra denetmenler tarafından tabii denetlenip ortaya çıkıyor ve kendisine bir tebligatla belirtiliyor. Ve benim ev sahibim bunun tekrardan aradaki çıkan cezai müeyyideyi ödeme durumunda kaldı.
Zirve Yayınevi davasının doksan beşinci duruşması yapıldı. Duruşmaya davanın tutuklu sanıklarından eski Malatya Jandarma Alay Komutanı Emekli Albay Mehmet Ülger'in Fethullah Gülen'i Hümeyni'nin İran'ın başına getirdiği gibi Türkiye'nin başına musallat etmek istediler. Paralel yapı küresel güçlerin taşeronluğunu yapmaktadır. Sözleri damgasını vurdu. Malatya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuklu sanıklar eski Malatya Jandarma Alay Komutanı Emekli Albay Mehmet Ülger, Haydar Yeşil ve Ruhi Abat'la tutuksuz sanıklar Emekli Orgeneral Hurşit Tolon da hazır bulundu. Bazı sanıklarsa telekonferans sistemiyle duruşmaya katıldı. Eski Malatya Jandarma Alay Komutanı Emekli Albay Mehmet Ülger, paralel yapının küresel güçlerin taşeronluğunu yaptığını iddia etti. Ülger, on yedi yirmi beş Aralık darbeleriyle Fethullah Gülen'i Hümeyni'nin İran'ın başına getirildiği gibi Türkiye'nin başına musallat etmek istediler. Paralel yapı küresel güçlerin taşeronluğunu yapmaktadır. Zirve Yayınevi davası ne bir cinayet davasıdır ne de bir darbe davasıdır. Bizi derin devlet olarak suçlayanlar paralel devlet yapısı suçuyla tutuklanmışlardır.
Darısı yargıdaki paralel yapının başına. Gizli tanık ve sanık İlker Çınar paralel yapı tarafından kullanılmıştır. İlker Çınar'ın gizli tanık sıfatı kaldırılmalı ve mahkemede sorgulanmalı dedi. Tutuklu sanıklar Ülger, Yeşil ve Abat mahkeme heyetinden tahliyelerini talep etti. Uzak Doğu'da muson yağmurları can alıyor. Yağışlar Hindistan'ın kuzeyinde sele sebep oldu. Aşırı yağışlara Nepal'deki barajların kapaklarının açılması da eklenince bölgedeki nehirler taştı. Yetkililer sel ve toprak kaymaları nedeniyle Uttar Pradesh eyaletinde otuz dört kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Bölgedeki köyleri su altında bırakan sellerde Uttarakhand bölgesinde de elli kişi suya kapılarak can verdi. Evlerinde ve yüksek bölgelerde mahsur kalan felaketzedelerse dört yüzden fazla tekne ve iki helikopterle kurtarılmaya çalışılıyor. Komşu ülke Nepal'de ise bilanço ağırlaşıyor. Perşembe gününden bu yana ülkede en az yüz kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Öte yandan yetkililer can kaybının artmasından endişeli. Zira bölgede geçen yılki muson yağmurlarında altı binden fazla kişi hayatını kaybetmişti. Uzmanlar bölgede son yıllarda gerçekleşen orman kaybının toprak kayması tehlikesini arttırdığını ifade ediyor.